Ay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. YouTube'da canlı yayındayım.
Biliyorum, ben seni izliyorum zaten.
Ha selam, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ ol hocam, sen nasılsın? İyisin.
Sağ olun. Çok şükür konuşmaya devam. Kolonya ister misiniz?
İsterim biraz alayım.
Eyvallah. Keyifler nasıl?
Vallahi ara ara bakıyorum.
Ha eyvallah.
Senin en çok esnaflığını beğeniyorum. Açık konuşayım.
Gerçekten.
Vallahi billahi.
Beğenmeyen de çok adam var.
Ya ya onları geç.
<laughs> Eyvallah, sağ olun.
Takdir ederim abi. Ya ben şeyi soracağım. Detroit diye bir oyun var.
Detroit Become Human. Evet var.
Ne kadar onun fiyatı?
Vallahi hiç fiyatına bakmadan ben direkt size beş yüz diyeyim bunun ikinci eline.
Peki kredi kartı geçiyor mu sizde?
Geçer. Sorun yok. Kart nakit. Bir temizlemem lazım. Biraz lekesi var. Siz kutusuna bakarken ben onu temizleyeyim.
Tamam. Bunu bunu alayım.
Direkt beş yüz lira.
Bakabilirim değil mi?
Keyfinize bakın. Hiç acele etmenize gerek yok. Dükkan sizin.
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Vallahi iyi koşturuyoruz biz de.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Ara ara bakıyorum şeyde YouTube'da.
Ha.
Dedim bir selam vereyim hem de şey yapayım.
Her zaman kapımız açık.
Çok sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Rica ederim.
Bu ya bazen şey oluyor. Lan diyor, bu ne kadar sabırlı bir adam.
Ha, bazı konularda evet.
Vallahi.
Bazı konularda ama ister istemez hani böyle.
Yok, gerçekten en iyisini yapıyorsun.
Eyvallah.
Çünkü hayat gerçekten çok güzel.
Hı hı.
Hiç gerek
Ee, sizin güler yüzlü insanlara karşılaşırsak hayat daha güzel olacak bu arada.
yok. Yok. Var yok olur abi.
<laughs> Her zaman denk gelmiyor. C D süper temiz.
İnşallah.
beş yüz T L benim için nakit de okeydir.
Tamam.
Kartta da okeydir.
Tamam. Tamam.
Aklınızda bir şey varsa rahat rahat hiç acele etmeyin, bakabilirsiniz.
Valla bakıyorum.
Ee, Beyond Two Souls var. Türkçe aynı şekilde. Türkçe altyazı olabilir.
Hmm. Yok.
Ee, Death Stranding.
Ya ben ben aslında dijital arşivde var.
Hı hı.
Bu namussuz şeyde yok.
Hı. Dijitalde mi yok?
Dijitalde mi yok?
Yapma ya.
Şeye mi gelmiyor? İndirime mi gelmiyor? Benim dijital kütüphanem bayağı geniş aslında.
Dijitalde yoksa onun değeri artar. Ha?
Ben, ben kırk sekiz yaşındayım ama bayağı şeyliyim.
Maşallah maşallah maşallah, aynı neredeyse. Süper süper. Oyunun yaşı yok bu arada.
Yok.
Oyunun yaşı yok ve oyundan daha güzel bir şey yok. Yani emekli yapacağım tek şey oyun.
İlk Atari'm bin dokuz yüz seksen altıda vardı ya siyah Atari'ler. Almanya'dan gelmişti.
Amstrad'lar, Sinclair'ler vardı, Amstrad'lar vardı.
Ee,
Direkt Atari markası benim hiç kullanmadım. Hiç oyun, oynayamadım ben onda.
hatta bizim Atari salonumuz şöyle diyeyim, iki tane Atari şeyi koyduk. Bizim video kaset kiralama dükkanımız var. Onun önüne de iki tane Atari koy.
Çok keyifli.
O zaman biliyorsun sadece bir gemi vuruyorsun. <laughs> Başka bir şey yoktu.
Öyle çizgiler vardı böyle bir nehir oyunu falan vardı.
O zamandan beri zaten PlayStation'ı sürekli şey yapıyorum.
Hı. Video kaset kiralama en güzel esnaf işi vardı bence.
Ben şu anda şey, benim aynı zamanda ben bir koleksiyoner film arşivim var.
Hı. Beta, V H S var mı onlar?
Yok. Blu-ray dört K, şimdi V C D'den D V D derken kademe kademe yani artık şu anda gerçi o mevzu burada bitti de biz yine yurt dışından
Hı. Yeni ne çıkarsa onu konser ediyoruz değil mi? Koleksiyon yapıyoruz, evet eyvallah. Hı. Bulduğunuz kadar alıyorsunuz.
kısıtlı imkanlarla getirtmeye çalışıyoruz.
Yurt dışında hala bulmak mümkün. Güzel fiyatlara da mümkün.
Gerçekten öyle. Şu an ben o zaman bunu alayım.
Okey.
Başka bakıyorum da göz.
Aklına gelen bir şey varsa bakabilirsiniz ama mahcubiyetten falan almaya gerek yok. Rahat olun. Biz her zaman buradayız zaten.
Ha yok yok olur mu şimdi?
Keyfinize bakın lütfen.
Bu dükkan bize gibi düşünüyorum ben zaten.
Ha, eyvallah. <laughs> Eyvallah. Uncharted kayıp miraslarım var.
Onların hepsi var.
Spider-Man'ler var.
Mesela PlayStation beş oyunları ne var?
Injustice olabilir. Çok az, çok az. Yani yok gibi bir şey. Hatta ben üç tane oyun vardı.
Yok mu?
Onların da yerini kaybettim. Ee, bakayım ş- şunlar. Şunlar var sadece.
Yok ya bunlar.
Ee, e, evet. Ben, ben, onlar kalacak muhtemelen zaten.
Hiç girmeyelim.
Teşekkürler.
Inform, Infamous
Infamous Second Son, Infamous First Light zaten imkansız bulması.
bilmiyorum.
Infamous Second Son'da
Second Son ne var?
iyiler şurada yok.
Yok değil mi? O da mı?
Injustice'larım var. Injustice bir iki.
Ha yok, onlar o benim kütüphanede var zaten.
Killzone olabilir belki arşivlik. İlk çıkan Türkçe altyazılı oyun olabilir belki.
Yani bilmiyorum ya.
Başka hani arşivlik arıyorsanız
Bakıyorum, bakıyorum.
başka başka ne olabilir? Assassin's Creed'lerim var. Onun dışında
Biliyor musun onu hiç sınamadım ben ya.
ben de aynı şekilde bir kere oynadım PlayStation üçte.
Ya Ubisoft'un oyunları böyle kötü mü olur arkadaş?
Ya kötü demeyeyim de.
Ya ben kötü diyorum ben.
<laughs> Bana ha, eyvallah eyvallah ben onu diyemem.
Ben kötü diyorum. Bir de sen diyemezsin.
Bana hitap etmiyor yani.
Ben evet gerçekten kötü.
Bir türlü ben kendim şey yapamadım böyle. Of dedim çok güzel oyun falan diyemedim bir türlü.
Ya mesela şeyde ben onu yaşıyorum. God of War'da yaşıyorum.
Ha.
Ya ben God of War'ı bu yeni şeyini sevemedim ya.
Yeni ya son çıkan mı?
Bu oğluyla beraber şey yapmam.
Ha.
Gerçi oynadım bitirdim de ama ya o muhabbet beni biraz şey yaptı ya.
Ha. Sıktı mı?
Mesela eskisi daha iyiydi ya.
Sohbetleri falan. Eskisi full action'dı zaten. Şimdi şey gibi çekiyoruz. Çocuk nasıl çekiyoruz gibi değil mi sanki böyle?
Yani yani ya ben onu niye dinliyorum ki ya?
Sürekli bir mız mız mı? Biliyorum biliyorum. Şimdi oraya bir girmek istemiyorum o konuya da. Sürekli bir idare etme durum var yani.
Ya arkadaş yeter abi.
Sa- sabır görüyoruz ya sürekli. Kratos'ta sürekli bir sabır görüyoruz farkındayım evet.
Vallahi. Vallahi.
Aynı şeyi düşünüyorum. Ben onu sesle, sesli olarak dışa vuramıyorum onu. O vurma, vurmam yani vuramam.
<laughs> Doğru haklısın.
Eyvallah.
Hocam bunu alayım ben.
Kart nakit.
Kart olacak ya.
Okeydir. beş yüz dedik ona.
Aha.
Poşet çıkartırım ben zaten sorun yok.
Poşet bir tane çıkarırsan makbule geçer.
Var var var. Sağ olsun. Chatten bir arkadaşımız poşet getirdi.
Ha.
Üretici. <laughs> Poşet getirdi sağ olsun.
<laughs> Ya ba- bazen izliyor bazı şeyler oluyor. Ya diyorum benim başıma gelseydi ya.
Hı. Yo, siz de aynı sabrı gösterirsiniz merak etmeyin. Ben konuşunca anlıyorum. Aynı sabrı gösterirsiniz de evet evet.
Yok Allah razı olsun.
Şuradan bir şifre rica edeceğim ben.
Tabii. Bir tanesinde denk geldim ya birisi yemek göndermiş ya arkadaş. Allah bu kadar.
Ya, uf. Geçti gitti diye düşünüyoruz inşallah.
Ha, bu kadar da o.
Evet.
Ama diyorum ya esnaflığın çok ben. Ben de esnaflık yaptım da.
Hı.
Gerçekten çok memnunum.
Chat'te olmayan bir şey söyleyeyim size.
Ya,
Onu kimseye bahsetmedim mesela. Bizim etraftaki komşulardan birisini aramışlar.
hı hı.
Ee, hangi sektör veya hangi kim olduğunu söylemeyeceğim. Bu sokaktan birisini aramışlar. Yine sesi değiştirip. Ee, demişler ki Taner'i o dükkandan çıkartacaksınız. Komşularınızla imza toplayıp başvuru yapacaksınız diye tehdit etmişler.
Ya buyur ya.
Yani e, böyle bir tehdit yapmışlar.
Ya buyur ya.
Komşu geldi bana söyledi. Dedim ne oldu abi dedim. Abi dedi beni biri aradı dedi. Taner'i o sokaktan o dükkandan çıkartacaksınız. Komşular birlik olacaksınız. İmza toplayacaksınız aranızda başvurunuzu yapacaksınız diye bir tehdit yapmışlar. Bunu yapacaksınız diye.
Ya bir de şey hani paylaşılamayan ne var yani?
Hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiç, ama bunu duymayı hiç beklemiyordum.
Paylaşılamayan.
Ne alaka?
Ya esnaflık abi bilirsin ki yani ben de iş yapayım.
Hiçbir fikrim yok yani.
Allah onun da işini rast getirsin. Onun da işini rast getirsin. Herkes ekmeğini yesin, herkes geçimini sağlasın. Hayat böyle değil mi ya?
İlginç. İnsanların farklı düşünceleri var belki de, bilmiyorum. Ama onu duymayı beklemiyordum.
Yok yok gerçekten yok abi.
İlginç.
Peki bunun adli sürecini takipte bulunuyorsunuz değil mi herhalde?
Ee, biz savcıya suçlusu bulunduk. Bana WhatsApp'tan sağ olsun bazı arkadaşlardan böyle ekstra bilgiler falan geldi. Ben tamamen o savcıya başvurduğumuz dosyayı ek delil, ek delil, ek delil olarak sundum. Vallahi e, belki süreç yavaş ilerler ama sonuca ulaşırlar diye düşünüyorum.
Elbette ki ha bizim biliyorsun makam biraz yavaş işliyor ya.
Aynen. Yani.
Konuşmuyorum. <laughs> Baba çok memnunum.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
İçer misiniz? Bir arkadaş getirdi ama ben ikram edeyim.
Valla.
Vallahi soğuk zaten, ben ikram edeyim size.
Valla. Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Çok makbule geçti.
Sağ olun var. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Takibe devam baba.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşürüz. Sağ olun.
Abi aramızda mükemmel insanlar var ya. Gerçekten çok teşekkür ederim ve chatten ziyarete gelen çoğu arkadaş gerçekten böyle. Ama anlattığım şey doğru bu arada. Abi komşulardan birisini aramışlar. Demişler ki böyle böyle imza toplayacaksınız, Taner'i o dükkandan çıkartacaksınız diye öyle garip şeyler gelip bana anlattılar yani. Dedim Allah Allah dedim ya. Allah Allah dedim yani.